Geri kalan her şey fani. on sene, on beş sene evvelki düşmanların ne oldu, dostların ne oldu? Hepsi bir rüya oldu. Dünya hayatı da bir rüya olacak. Dünya şu anda dönüyor bir kere kendi çevresinde. Gün diyorsun, gece diyorsun. Sonra güneşin çevresinde bir kere dönüyor. Sene diyorsun, üç yüz altmış beş gün diyorsun. Dünya yok olduğu anda sen güneşin manyetik alan çevresinde yaşamaya başlayacaksın. O zaman ne olacak? Güneş galaksinin çevresinde iki yüz elli beş milyon senede bir tur atıyor. Senin bir senen iki yüz elli beş milyon sene olacak. iki yüz elli beş milyon sene bir sene hükmüne geldiği zaman sen o boyuta geçtiğin anda, dünya senin gözünden kaybolduğu anda diyeceksin ki ben dünyada kaç dakika yaşadım veya kaç saniye yaşadım. İşte onun için de diyor ki onların her biri bu dünyadan gittikten sonra biz dünyada bir akşam namazı vakti güneş batışı kadar süreçte mi yaşadık, daha mı az yaşadık? Dünya geçecek. Her şey geçiyor. Kendinizi dünyada zaten bırakacağınız şeyler için yormayın, üzmeyin. Olursa olur suyu, olmazsa karpuz suyu deyin. Tatsız çıkan karpuzu atarsınız blendere, karıştırırsınız, içine de bir kaşık şeker atarsınız, içersiniz. Hayat da bundan ibaret. Bir anlık zevkler, gelip geçici üzüntüler. Kafanıza fuzuli şeyleri takıp da kendinizi eziyet etmeyin. Takdir ilahiye, Allah'a inanmanın insana verdiği huzur bambaşkadır. Demek ki bunu da yaşayacakmışık deyin ve geçin. Zaten isteseniz de istemeseniz de bir süre sonra unutup geçip gidiyorsunuz. Onun için de hoşgörüyle yaşayın. Bilin ki karşınızda orada o işi de ortaya koyan Allah. Değiştirme şansınız var mı? Söyleyin. Değişebiliyorsa değişsin. Değişmiyorsa zorlamayla bir şey olmaz. Allah ortaya koyacağını koyar ve buna kimse de engel olamaz. Bu gerçeği bilen biri olarak Kendinize zarar vermeyin. Keskin sirke küpüne zarardır demişler. Siz eğer Allah'ı bilirsiniz, bilirsiniz ki bu süreçte de bu yaşanacak. Onun için demiş ki bizzat bu da geçer yahu. Evet, neler geçmedik. Dünya neler görmedik. Zorlar geçer, neler geçer ama geçer. Geçtikten sonra da bir şey ifade etmez. İşte biz bu gerçeği bilirsek daha huzurlu oluruz. Kendimize zarar vermeyiz. Dünyadaki her şey fanidir derler. Yani gelip geçicidir. Bunlar yaşanacak. Niye? Çünkü ezelden ebede, benim ezelimden ebedime değil, evrensel boyutlarıyla ezelden ebede yaşanacak olan her şey belli. Nasıl ki ana rahminde o spermle yumurtanın birleştiği anda, hadi bunları söyledim diye şimdi bazıları bozulacak, çok bilinmeyen çok kötü şeyler söylüyorum. Ama boş ver. Neyse. Nasıl o yumurtayla çekirdeğin birleştiği anda o çocuğun otuz beş yaşında, kırk beş yaşında, elli beş yaşında ne hale geleceği belli ise, bir genetik program varsa, bunun işleyişi değişmezse, evrenin de genetik kodlarında her şey bellidir. İlk varoluşundan itibaren son var olacağı noktaya kadar bütün oluşum o programda mevcuttur. Çünkü Allah Fatır'dır ve Allah El-Bari ismiyle anlatılan özelliğe sahiptir. Her bir varlığı kendi özel programıyla meydana getirir ve her bir varlığı bir diğerinden farklı bir işlevle açığa çıkartır. Daha doğrusu o her an yeni bir şan alır. Kur'an'ın bildirdiği gibi. Allah Resulü bize öyle sırlar açmış, öyle güzel şeyler bildirmiş ki bir bilebilsek, bir bunları inceleyip derununa girebilsek, derununa girebilsek varlığın, görebilsek o varlıkta açığa çıkanı. Evet dostlarım, Dışarıya değil, ötelere değil, sizi dışarıya ve öteye yönlendirenlere değil, kendi özünüzden seslenene kulak verin. Size kendi özünüzden seslenen Allah Resulü Muhammed Mustafa'dır. Bu anlattıklarımı dinleyin. Üzerinde düşünün. Yönelişiniz o muhteşem insan Allah Resulü Muhammed Mustafa olsun. Yönelişiniz onun bildirdikleri ile özünüzdeki Allah'a olsun. Allah ile aranıza hiç kimse giremez. Siz de oraya bir başkasını koymayın. Allah'a emanet olun.